Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Baldi oynayacağız.
5, 4, 3, 2, 1.
BALDİ Part 3.
Ready or not, here I come.
Tamam. Muz mu? İlk defa muz gördüm Baldi'de.
Looks like it's sweeping time.
Daha önce ne yaşandı ya? O ip atlatan kız gibi maymunlar buraya geliyormuş demek ki. İp atlatan kız gibi olan maymunlar. Neyse.
Looks like it's sweeping time.
3 tane kitap kaldı şimdiden. 3. Yarısını bitirdim ya. Yuh. Burada bir tane daha mı var? Evet. Ya ne kadar hızlı bitiriyorum ya.
Sweeping time.
Ya kes sesini ya. Sivim.
Sweep, sweep, sweep.
Ya. Evet. Ga diye bağırma ama. Ben ne sıktım ona ya? Dezenfektan mı sıktım? Çıkar beni.
Looks like it's sweeping time. Sweep, sweep, sweep.
Give me something great.
Sen ne diyorsun be abi? Şuradan bir tane daha alayım dezenfektan gibi. Şuradaki bebe gibi osuranlar için. Sıkayım.
I'll take that. It's mine now.
Az önce o benim dezenfektanımı alıp kaçtı mı?
Looks like it's sweeping time. Gotta sweep, sweep, sweep.
Hayır, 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 hayır.
Sweep.
Götürme beni bir yere.
Aha burası. Vallahi burası. Ben burayı hiç görmedim. Ondan. Çikolatamı da alayım.
You've collected all the notebooks. Now get to the elevators while you still can!
Ya galiba ikinci bölümde de söyledim.
No running in the hall.
Kes sesini.
15 seconds. Detention for you. Your parents will hear about this one.
Gotta sweep, sweep, sweep.
Ya Allah'ın belası müdür ya. Çikolatamı harcadım. Boşuna harcadım. Ben ikinci bölümde meleğimiz olacaktın hani. Hani bana zorbalık yapan bebeği alıp koyacaktın bir yere. Ya zaten oraya gitmeyeceğim, boşver.
Looks like it's sweeping time.
Yine bir şeyler oluyor.
Gotta sweep, sweep, sweep.
Buraya gitmemem gerektiği için buraya kilit koydum. Nerede olduğumu anlayayım. Baldi hocam hadi. Görüşürüz. Son bölümü de bitirdim. Helal olsunun neyesini yazın. Bitti. Bana göre diğer bölümlerden kolaydı. En zoru ikinci bölümdü bence. Ya başka bir moda bakayım. Mesela museum ne? Bu ne? Burası neresi be? Güzelmiş ama.
Welcome to the Museum of Fun.
Joe diyor. Hacı Joe'ymiş. Burası neresi? Yapılacak bir şey var mı? Yok. Yani git. Ben nasıl çıkıyorum? Her tarafı kapalı maşallah. Şu otobüsün arkasındaki çitler kapalı mı? Bakayım. Yo. Otobüs niye? Ha tamam. Hadi görüşürüz.